Evet arkadaşlar, gözümü kapatıcı sürerek makyajıma başlıyorum. Makyajı zaten cildime hazırlamıştım. Gözümün altından ve gözümün üstünden kapatıcıyla geçiyorum. Fırçada kalanları ise çene kısmıma ve dudak kenarlarıma uyguluyorum. Sıkıştırılmış toz pudrayı da gözümün altından ve gözümün üstünden geçiyorum. Kaş sabitleyiciyi kaşlarıma uyguluyorum. Transparan bu kaş sabitleyici, üstünden de kaş tarağımla kaşlarımı tarıyorum. Hem fazla ürünü alıyorum hem de kaşlarımı şekillendiriyorum. Yine bir farla baz oluşturuyorum göz kapağımda. Sonra da mor simle yansımalı bir far geçiyorum göz kapağıma. Kahve bir kalem farla eyeliner yapıyorum. Ardından da gözümün altından yine geçiyorum kahverengi kalem farla. Göz pınarıma aydınlatıcı ve yansımalı bir far geçiyorum. Yüzümü ısıtıyorum bronzerla. İki farklı bronzer kullandım. Sonrasında aydınlatıcı kullanıyorum. Burun üstüme, sonrası zaten gördüğünüz gibi çok hızlı geçmişim. Dudak kalemiyle çerçeveliyorum ve likit maturu sürüyorum. Onların üstüne de parlasın, cam gibi dursun diye dudak yağı kullanıyorum. Ve son olarak artık <laughs> makyajın son adımı maskara. Sonra da şöyle bir güzelce kendime bir bakıyorum.